Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Asgari ücrete ne kadar zam gelecek? Asgari ücret zammı için geri sayım sürüyor. Aralık ayında toplanacak olan Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı sonunda alınacak karara göre asgari ücret zammı belli olacak. Peki asgari ücret ne kadar, kaç lira zam yapılacak? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan asgari ücretle ilgili zam açıklaması gelecek. İşte merak edilen detaylar. Asgari ücret zammı Aralık ayında işçi, işveren ve hükümet temsilcilerinin katılımıyla Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantılarında belirlenmektedir. Hatırlanacağı gibi Temmuz ayı ara zammında net asgari ücret sekiz bin beş yüz altı liradan on bir bin dört yüz iki liraya yükseltilmişti. Asgari ücret zammı Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantılarının ardından netlik kazanacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, asgari ücret görüşmeleri öncesi işverenlere mesaj verdi. Enflasyonun getirmiş olduğu yükü azaltmak hepimizin ortak görevidir diyen Işıkhan, yıl sonunda asgari ücret üzerinde bu yükü hafifletmenin önemli bir gündemleri olduğunu söyledi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan sözlerinin devamında Aralık ayında başlayacak iki bin yirmi dört yılında geçerli olacak asgari ücret artışı ile ilgili çalışmaları sizlerle ve işçi sendikaları konfederasyonlarımızla istişare halinde sürdüreceğiz. Çalışma hayatımızın vazgeçilmez sosyal ortaklarını desteklemek üzere biz de bakanlık olarak gerekli adımları atmaya hazırız. Birlikte çalışarak iş dünyamızı güçlendirebilir, işçilerimizin yüzünü güldürebilir ve ülkemizin ekonomik kalkınmasına katkı sağlayabiliriz. Ben hem işçinin hem de işverenin bakanıyım. Haklarınızın ve sorunlarınızın takipçisiyim ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.